Gene sıralama sorumuza sevgili arkadaşlar. Alalım gene kalemimizi elimize ve başlayalım bakalım ne olacak bu sefer. Diyor ki Ahmet, Burcu, Cenk, Doruk, Emre ve Fatoş matematik öğretmenlerinden haftanın farklı günlerinde özel ders almaktadır. Bak, haftanın farklı günleri diyor. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Mantığı anladınız mı? Büyük bir ihtimalle anladınız. Haftanın farklı günleri diyor çünkü. Onu yazdırmıştım size. Yalnız burada şöyle bir bilgi var. Diyor ki hiç kimse pazar günü ders almamıştır diyor. O zaman sen günleri yazmaya nereden başlayacaksın değerli hocam?
Pazartesi.
Evet, pazartesiden başlayacağım. Hatta şuradan başlayalım çizmeye. Şöyle yapalım. Pazartesi. Ben küçük küçük yazıyorum sığdırayım diye. Salı, çeharşembe biliyorsunuz Farsça. Perşembe, Cuma, bir de ne? Cuma ertesi. Tamam mıdır? Şimdi başlıyoruz. Doruk dersini ne zaman almış? Doruk. Doruk dersini Cuma günü almış hocam. Doruk. Doruk bizim için önemli. Ben yüksek müsaadenizle bir hapşırayım.
Çok yaşayın hocam.
Hep beraber. Evet. Şimdi diyor ki Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonradır diyor. Ha, bak şimdi. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonradır. O zaman nasıl olacak bu? Cenk Ahmet olacak değil mi?
Cenk,
Cenk Ahmet öyle değil mi? Cenk Ahmet. Emre'nin dersi de diyor Burcu'nun dersinden bir gün öncedir diyor. O da ne olacak?
Emre Burcu.
Emre Burcu olacak. Şimdi bana Cenk Ahmet Emre Burcu ikili, ikililerini nereye yazacağımı kim söyleyecek? Evet.
Emre ile Burcu'yu pazartesiye yazı, pazartesi salıya yazabiliriz.
Yazabilirsin.
Cenk'le Ahmet o zaman çarşamba perşembe oluyor.
Emre Burcu, Cenk Ahmet doğru. Ya da
Cenk Ahmet pazartesi salı.
ya da bravo bravo Cenk Ahmet,
Emre Burcu.
Emre ve Burcu. Bravo. Geriye kim kaldı?
Fatoş
Fatoş. Fatoş'u nereye yazacaksın otomatik olarak?
Fatoş. Cumartesi kesin.
Cumartesi kesin bitti. Bitti. Soru bu kadar. Zor muymuş şimdi bu soru? Evet. Görmüş olduğunuz bu kadar ya. Sıralama sorular bu kadar, bu kadar. Hepsi bu kadar ya. Hiç zorluğu yok. Sıralama sorularının hiç zorluğu yok sevgili arkadaşlar. Tabloyu siz öğrendikten sonra size bir laf var ya, şey, e, ne denir ona? Karada ölüm yok yani.
Şimdi sorularımızı getirelim ekrana. Buyurun, sorularımız ekrana geldi sevgili arkadaşlar. Şunu da şöyle kaydıralım. Çok güzel. Evet. Tekrar kaleme geçelim. Evet, buyurunuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Cenk'in dersi pazartesi günüdür. Olabilir.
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 Fatoş'un dersi cumartesidir. O kesin doğru. Burcu'nun dersi çarşambadır.
Yanlış
Olamaz.
Olmaz hocam.
Yanlış.
Olamaz. Burcu'nun dersi ya salıdır ya perşembedir. Doğru mu? Diyor ki bize bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Ahmet'in dersi pazartesidir.
olabilir.
Cenk, Cenk'in dersi çarşambadır. Olabilir, olmayabilir. Fatoş'un dersi salıdır. Evet.
Yanlış.
Emre'nin dersi Cenk'in dersinden önceki bir gündür. Olabilir, olmayabilir. Ama ama Fatoş'un dersi Burcu'nun dersinden sonraki bir gündür.
Doğru.
Bu tabloya bakarsanız Fatoş'un dersi bütün herkesten sonraki bir gündür. Doğru mu? Yani Fatoş'un dersi Burcu'nun dersinden demeyebilirdi. Emre'nin, Cenk'in, Ahmet'in hepsinden diyebilirdi yani. Anlaşıldı mı bu da? Evet. Bunu da, bunu da anlamış olduk.
Evet.
Evet. <clears throat> Sabahları su içiyor musunuz böyle aç karnına?
Diyoruz hocam.
Çok faydalı.
Detoks suyu içiyorum hocam ben.
Evet, detoks suyu. Bir ara ben de denedim detoks suyunu. Sonra bıraktım. Evet, limonlu işte ben limonlu sodalı içiyordum. Şey, şeyli daha doğrusu. Soda, yeşil çaylı içiyordum. Sonra bıraktım.
Aynısını yapıyorum hocam, biliyorum onu.
O çok iyiymiş.
O çok iyi de işte.
Yani zayıf.
O çok iyi de işte. Şimdi benim e, soda benim e, ağzımı patlattı hep. Ağzımın içini. Şimdi şeye başlayacağım. Sirke, e, sirkeli suya başlayacağım şimdi.
O da iyi hocam, onu da öneriyorlar.
Evet, evet, evet. El, elma, elma sirkesi artı bir bardak ılık su. Hadi bak. Yaza, değil mi? Göbeksiz girmemiz lazım. Evet. Hafif biraz balkon var da. Bu bilgilere göre dersinin perşembe günü olma olasılığı olanlar. Kim hocam?
Ahmet ve
Burcu Ahmet.
Ahmet ve Burcu.
Burcu.
Evet. Bitti. Bir sorumuz daha var sanırım. Bir bakayım. Onu da yapalım. Evet. Hatta şunları silelim de kafamızda karışmasın. Hop hop. Hop. Evet. Şimdi buyurunuz değerli dostlar. Ne diyor bize? Sorumuz, son sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin ders aldığı gün kesin olarak bilinmektedir?
Fatoş.
Evet. Evet.